Yatağı, yatağı yeri zaten burası. Sü- Sürekli eskiye çıkıyorum. Ellerimi bütün ekmek parası içine, pisliğin içine sokuyorum. Her, her zaman için. Sürekli. Ya, tek başına olduğu için kendimle gün götüreyim ki diye biraz teselli, teselli olayım bir de sabrım çıksın diye. Tek başına kimse bakmıyor. Bir çay bardağı da dahi vermiyorlar. O yüzden kendimle götürüyorum. Kendisi de hasta, çaresi yok. Çünkü çaresi mümkünü yok. Mümkün olmadığı için mecbur götürüyorum.
Zaten.
Şu anda kiradayım. Ha, kira parası istiyorum, onu da veremiyorum. Evden çık diyor. Ha, elektrik parası da birikmiş, onu da ödeyemiyorum. Devletten yardım bekliyoruz. Valimizden yardım bekliyoruz. E, Cumhurbaşkanından yardım bekliyoruz. Evimiz yok, barkımız diyor. Bize bir çare bulsunlar.
Ondan sonra temizliktir.
Bulaşı, bulaşını her şeyini ben yıkıyorum. Çayı ben kaynatıyorum.
Yemeği,
Sobayı ben yakıyorum. Yemeği de ben yapıyorum. Önüne de ben katıyorum. Affedersin, bu şey, lavaboya da gidemiyorum, ben götürüyorum.
her şeyi sen yapıyorsun.
Her şeyi ben yapıyorum. Hayatım işte.
Bana koca bana bakıyor. Çay pişiriyor, ekmek pişiriyor. Su kuruyor. Devlete yardım veriyor. Ya Rabbi. Ben emeceğim ya Rabbi. Sen bile ya Rabbi. Tamam abi. Ben emeceğim. He, he, koca beraber giderim. Allah ben torba açarım bu erkek koyayım. Ne yapacağım da ya Rabbi.